Arkadaşlar, kardeşler, Gamer'la yeni bir Skywars bölümünde beraberiz. Ben Yusuf.
Sen Yusuf musun, Yunus musun?
Ay ben Yunus. Ya.
Güzel. Üç tane yayın, ay üç tane okum var, bir tane yayım var.
Helal.
Tecrübe X P. Oh oh, tecrübelendim bayağı. Beş tecrübe. Oha! Bende direkt şey var. Direkt şey makinesi yapmışlar bende.
Burada ne?
Cobblestone.
Ve crafting table bile yok oğlum, ne diyorsun?
Yaşasın crafting.
Ben şimdi ilk başta tahta kazma yapacağım. Sonra
Çok kötü konuşuyoruz. Hiç sevmedim.
sağ ol. Suyun içine kırma sebebim yok. Niye kırdım hala? Kır. Alamadım. Aldım. Bu arada niye öyle bir şey yaptım hala anlamıyorum. Benim envanterde varmış. Şimdi ben bir dakika.
Bir tane adamı vurdum, bir yayım kaldı.
Vurmasana, niye vuruyorsun boş yere?
Adam ama düşmek, düşmek üzereydi.
Kaldı. Öldü mü bari?
Son anda kaçtı, başka bir adam daha vurdu.
Öldüm yani sonuçta.
Hayır.
Şimdi bu büyük bir ihtimalle aşağı düşmeyecek. Kaç tane demir topladım? Bunu kırsam bir işime yarar. Kömürü niye kırdım? Çünkü bir, e, ben kömürle yapacağım onu. Yani demiri daha şey olur. Hızlı. İyi ki ileri gitmemişim. Az kalsın.
Ah be, başka bir adam vurdu o kadar atma.
Tuzaktır. Düştü mü?
Evet, başka bir adam vurup düşürdü.
Şimdi al onu da, tamam ya, yeter.
Ha, bu arada abim yeni skinle girdi oyuna. Onu da göster abi. Ve arkasında da S yazan güzel bir skin.
Şimdi burayı niye koydum? Çünkü çıkamayacağım yoksa. Tamam. Şimdi
Çok malım. Tahta kazma yaptım alışkanlıktan survival'a.
Taşım vardı.
Yusuf yanına geleyim mi?
Tamam gel.
Kartopu atıyorlar mı çok? Az.
Ha sen benim yanımdasın. Şu an şeylerdesin.
Sağ.
Tam beni görüyorsun değil mi?
Oha.
Bak ben sana baltayla vuruyorum.
Ya gördüm ben seni oğlum. Sadece kaç kişi kaldı? Üç kişi kaldık.
Zoom gerek zoom.
Oğlum üç kişi kaldık.
Zoom yap.
Yanıma gel.
Hayır sen gel. Hep ben geliyorum.
Oğlum adam burada. Anlamıyor. Kazmayı dağıt.
Ben Diamond Aydemir set olacağım.
Yusuf adam şu an karşımızda biliyorsun değil mi?
Ben
Şunu al. Şunu al. Şu kömürü koy. Şunu koy. Ben zırh yapacağım kendime. Hadi gel çabuk. Aç mısın?
Eh. Bir. Bir dakika. Yani bir tane.
Bir tane mi? Ben full. Bende kek var.
Tamam. Gelince bayram yap.
Hadi Yusuf.
Hadi gel.
Sen geleceksin oğlum, adam burada diyorum hala gel diyor. Bu adam niye öyle duruyor?
Herhalde bilgisayar kırık.
Ha, bilgisayar kırk.
Onun onun.
Biliyorum Yusuf. Ya biz bunu dört tane daha demir var mı orada? Tamam. Yusuf gel hadi. Altı oldu. Evet şimdi Allah'ım ya. Açıl. Hadi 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 hadi. Sekiz tane oldur. Şöyle yapılıyordu chest plate.
Allahu Ekber. Neredesin?
Bir tane mi demir kaldı? O zaman gidip bir tane daha demir bulursam kırarım.
Benim on bir tane demirim var.
Ve çok zeki bir şekilde ben onu atmıştım ve zaten demir kalmamış. O zaman almış.
Benim on bir tane demirim var.
Lava niye attım ki ben onu? Ana adam, Yusuf adam ortaya gidiyor ha. Söyleyeyim.
Bakayım. Tamam harika.
Harika. Salak. Oha. E laga bak.
Yanına gel.
Bir tane stick koyarak kazma yaptım. O kadar da olsun.
Hadi düşme yere. Ha ha, aşağı düştü. Ölümüne gidecektim ama artık o yavaş yavaş düşmediği için hiç gidemem ve bunu envanterde tutacağım. Ders aldım. Bir kere benim bir sürü şey var. Yusuf, adamın diamond gövdeliği var. Nasıl alacağız? Sen gelsene buraya.
Diamond gövdelik mi?
Yok. Ben şaka yapıyorum Yusuf.
Koru beni.
Koru, koruyayım mı? Ben seni bir koruyacağım. Demirden kaç tane demirim var?
Eritilmiş olarak üç. Şimdi birkaç tane daha oluyor.
Yusuf, ortaya gideyim mi?
Demir kılıç yaptım. Yani demir mi var?
Tamam, bana da yap demir kılıç.
Tamam, yapıyorum. Yaptım.
O adam ortada bütün chestleri boşalttı. Ne yapacağız?
Ha, benim kekim var.
Benim de var. Lava koyayım mı şaka? Şimdi gelirsen Yusuf, adamı orada görsen, ana oraya T N T koymuş lan. Ve T N T'yi ne yapam şimdi? Vursam bir şey işe yaramaz.
Sana da yaptım değil mi?
Sana mı geliyorum Yusuf ben?
Hı hı.
Ne?
Evet, sen bana gel.
Sana mı geleyim Yusuf? Adam ortada Yusuf. Adam beni vurabilir şu an. İsterse. Yusuf kılıç yaptın mı bana?
Evet.
Adam T N T koyuyor. Ah, T N T ile ortaya patlatıyor. Adam intihar ediyor.
Etti mi?
Ölmedi lan. Ne yaptı o? Niye?
Bekle, benim burada gizli yerim var. Adamları gizli gizli öldürebilirim.
Ya Yusuf niye aşağı atıyorsun onları boş yere?
Aşağı mı?
Yok, yukarı atıyorsun, ben görmüyorum.
Gizli yerimden ateş etmeye çalışıyorum.
Ben sana bir gizli yer göstereceğim. Adam bana kartopu attı. Kel. Ben onu düşünemez miyim? Yusuf az ön, az sonra vurulabilirsin kartopuyla.
Adam üstümüze lav koyacak. Kesin üstümüze lav koyacak. Of ya ben... Şimdi Yusuf. Adam üstüne lav koymaya geliyor. Okun yok mu senin?
Bitti.
Hiç adam aldın. Ne aldım? Tamam.
Ama ben anladım.
Ya bu adam lav koyarsa bu arada ikimiz de öldük. Astır, astır, astır.
Oha ölüyorum.
Yusuf ok çekiyor. Yusuf ok çekiyor. Ok çekiyor.
Za za za.
Şimdi aşağı düşseydin orada. Ya he he. Ya yürü git. Kimi kandırıyorsun?
Nasıl?
Yusuf.
Oha beni vurdu. Bismillah.
Yusuf ben aşağıda bebe gibi bekleyeceğim.
Team team. Benim gizli yerimi inşallah görmezler.
Bol karpuz yiyelim. Kazmayı da bak. Bu arada o adam bizi çok oku mu var onun? Böyle oku rahat atıyor. Ne güzel fake atıyorum.
Evet.
Oha oha ye o ye.
Ne yapıyorsun?
Bir tanesi bunun. Bu arada beni aşağı düşüremezsin oradan söyleyeyim. Ben olsam oradan üstümüze doğru gelip ama biraz koruma yaparak. Sonra da orada hani üstümüze gelince lav koyardım. Onun gibi. Ama Yusuf o ikimizi de alır ha söyleyeyim.
Aa!
O ye ben kartopularından kaçıyorum.
Oha!
Ben bir sürü kartopusun. Hadi be kartopu.
Ghost M C'nin
Yiğit gel lan yazdı ya. Al işte. Aha Yusuf geliyor adam.
bana mı?
Evet.
Anne, İsten mi?
Ya da şu an belli değil. Adamın oku var hala ya. Yusuf amacın ne? Niye oraya kartopu atıyorsun? Atma düşmez zaten.
Benim atacak bir şeyim kalmadı.
Aferin. Şimdi ben atsam.
Abi Ghost M C suyun içine gir.
Shift yerine C T R L'ye bas. Onu oradan vurursam.
Suyun içine gir. Ghost M C çok güzel bir şey yapmış. Suyun içinde gizli iron saklamış.
Ya yürü git.
Ben girdim buldum. Ben de şey sıkıntısı yaşıyordum.
Yusuf bu su beni sonsuzluğa götürür. Ben o suyu şey yapmıştım.
Girdim.
Şimdi Yusuf sana atıyor.
Biliyorum, gördüm. Ben gizli yerime giriyorum.
Onu o bizi aha ya
Senin açacak bir şeyin var mı?
Var dört tane yumurta. Adam hala sana geliyor Yusuf.
Adam
Ve büyük ihtimalle lav koyacak.
ya üf.
Ve adamın hala oku var. Videodasın yazacağım ya. Kardeşler game ay şeyde hmm, abisine çekmiş diye bir video vardı ya.
Hayır.
Sunuz.
Ben bayağı bir acıktım. Pasta, ay ben burada pasta.
Yusuf adam sana geliyor.
Happy birthday yapacağım. Yani iyi ki doğdum.
Astır ya.
E bir o at adama şey ya.
Vuracağım. Atmadım, korkuyorum. Var mı? Adam bana lav koyacak.
Sana geliyor, sana geliyor. Vallahi da sana geliyor.
Aa öldüm.
Niye?
Salak. Onun oku nasıl ok lan? Kaç kalp götürüyor? Bu arada oku alamadım. Aa, aldım. Vallahi aldım. Oye. Oye.
Bir tane adam lobide sırtından vurulmuş.
Oye. Oye.
Çok güzel.
Ya. Warframe çektim az önce. Oradaki yayla, yay ok arasında bununla <laughs> karıştırıyorum. Tuşu. Dalgınlıktan. Ve vuramadım.
Warframe'de atacağız.
Orada daha farklı çünkü akıl.
Çok.
Ya.
Bir de Warframe'deki ok çok şey.
Okum bitti. Ah ah ne oldu lan?
Sonic, Sonic, Sonic.
Nah vururuz. Aslında vurabilir. Oha oha. Ya bundan zevk mi alıyorsun şimdi? Var ölmeden önce şunları yapayım. Burada çok güzel lag var.
Oha! Vur lan!
Çok fena.
Lan püh! Surprise'ını. Surprise'ını.
Ben yukarı çıksam bu adam beni her türlü keser. De. Şimdi bu adam bana ne yapmaya çalışıyor ben onu hala anlamadım. Kesin lav koyacak. O yüzden ben...
Adam biraz şeylesene yani. Yumurtala. Yumurtalık ya.
Dur.
Böyle bir şey var mı?
Lav koyarsa şey yapacağım.
Ve
Oha oha. Kaç kalp götürüyor lan bunun okları?
Geliyorlar bizim yani iki ya.
Astır.
Koydun mu?
Bu arada adam... Of ya, vuramadım.
Sen Yusuf sıfır sıfır sekiz diye bir şey yazdın da ne yazdın orada, hiç hiçbirini okumadım.
O, okuma zaten onda.
Ne yazdın ki?
Bir şey okuduğun yok ki.
Ne yazdın?
Ya şunu niye oraya?
Abi ne yazdın sen?
Potion ha şey yapıyor, kırıyor onları.
Ne yazdın sen?
Ben oraya çıksam manyak sürpriz olur ama o adam beni oradayken çok fena keser.
Abi ne yazdın ki sen?
Ya biz Yusuf sıfır sıfır sekiz team'iz yazdım. Ana ne yaptı lan o? Geri gitti. Oo çok iyi.
Beyler benim adım Emine.
Ne? Ne dedin?
Oha! Çok lag var.
O adam ne yapıyor ya? Gidiyor.
Headshot.
O adamın zırhı da daha iyi.
Headshot'tan gebereceksin bence. Bence aşağıya su bırak.
Aa, aynen öyle yapacağım.
Adama yumurta at.
Keşke.
Aşağıya su bıraksana ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Suyun varsa tabii. Kendine gelecek.
Oha!
Lol.
Oh!
Sen çıkan kadar ben bir tane daha Skywars'a gireyim.
Şuradakini kırarsa var ya. Aa, oradan düşemez ki. Adam nasıl yol yaptı?
Oha çok güzel cehennem.
En azından suyum var ya. Bu adam... Ya videoyu koyacağım. Kaybetsem de koyacağım. İnanmadı. Aa atladı lan. Vallahi atladı.
Neye?
Şey yapacağım. Love.
Lav dök. Kaç ama ondan sonra da.
Mal. Love koyarsam kaçamam. Çünkü lav aşağı doğru hareket ediyor. Biliyor musun?
Oha. Ender portal. Ay Ender portal.
Ne? <laughs> And the porta. O ne lan?
Aa, lava düşecektim. Eşe dönler.
Bağırma oğlum, ne yapıyorsun? Ya niye bu kadar lag var?
Oha. Ay balıma bakın lan.
Ya bağırma, bağırma Yusuf, bağırma.
Abi görecektim.
Ya bu adam ne yapmaya çalışıyor ya? Üf, zaten şeyim de yok. Şimdi onu ben oradan nasıl aşağı atacağım? Dalsam o beni orada keser. Al işte. Aferin.
Evet.
Çok zekisin.
Bugün biraz mutluyum yani.
Ha, abi açıklayalım mı şey premium'u?
Ne gerisi? Ne premium Yusuf?
Hani yakında premium videolar gelecek ya.
E zaten geliyor ki.
Aa,
Mineplex'i ben atmayı unuttum. Be- bizim bir tane premiumumuz var. Ama iki tane yok.
işte bir tane daha aldım.
İkinciyi de olacak.
Bugün.
Yakında. Hatta bugün.
Yarın gelecek videolarımız.
Yani video yarın gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Yarın hiç gelmeyecek.
Ha doğru, pazar
Biz yarın neredeyiz Yusuf?
İstanbul.
Aferin.
Yarın gelemez, pazar gelir.
Zaten yarın videoda çekemeyiz.
Oha laga bak lan.
Sende de mi lag var? Ben de bende var sanıyorum.
Oha. Çok kötü lan.
Evet, ben bu adama lav koyacağım. Gıcıma gitti.
Dünyanın en kötü lagı.
Böyle ben buna birden dalsam acaba adam ne yapar? Aa, bu arada o adam da shift'e basıyor. Ah, ne oldu lan?
Abi dünyanın en kötü lagı. Bak bir metre uzaktayım.
Bir dakika, öldüm mü ben şimdi? E tek vuruşta nasıl?
Bence büyü basmış. Anti.
Neyse. Güzel bir videoda beraberdik. Sırf o adama inat ben bu videoyu koyacağım. İnşallah izler. Bay bay. Beğendiyseniz like atmayı da unutmayın.